İkizkenar ve eşkenar üçgenin çiz çöz sorularını çözmeye başlayalım arkadaşlar. A B A C eşit olacak şekilde bir A B C üçgeni çizin diyor. A B A C'ye eşitmiş. A B C D dik olacak şekilde A B'de bir D noktası seçip C ile D noktalarını birleştirin demiş. Mesela şöyle bir şey olduğunu varsayalım. Bu da D noktası olsun. A D yedi birim, B D on sekiz birimmiş. Şurası yedi, burası on sekizmiş. O halde A B A C'ye eşit olduğu için burası yirmi beş olacağından A D C'de Pisagor teoreminden burayı yirmi dört bulurum. Sonra şurada bir Pisagor teoremi yaparsam bu dikkat ederseniz altının dört katı, bu altının üç katı ise burası da altının beş katı, yani otuz olmalı. O halde çevremiz nedir? yirmi beş artı yirmi beş artı otuzdan seksen birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Uzunluğu on bir birim olan bir A B doğru parçası çiziniz demiş. Çizdik A B doğru parçası. Daha sonra A B üzerinde A D sekiz, B D üç olacak şekilde ayırdık. A D E ve B D F eşkenar üçgenlerini çiziniz. Şimdi şöyle olabilir. A D E demiş. Bu eşkenar üçgenler şöyle olabilir arkadaşlar. Ama illa öyle olmak zorunda değil. Bir tanesi bu tarafa bakarken diğeri şöyle de bakabilir. Şurası A'dı. D, E. Şey pardon B. A, D, E ve B, D, F, D. Yani burası F, burası E. Bunlar olabilir. E F uzunluğunun diyor birim cinsinden alabileceği farklı değerler toplamı. Şimdi burasının üç birim, burasının sekiz birim. Bunlar altmışar derece olduğu için buranın altmış derece olduğunu biliyorum. Yani şurayı bir bulabilirim. Ardından buralar altmış, altmış, altmıştan zaten üç, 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 sekiz olduğu için bir kere on birimiz var kesinlikle. Bir de buradan ne gelir onu bulalım. Şimdi buradan ister kosinüs teoremiyle çözebiliriz. İstersek şöyle bir dik inersek doksan sekize baktığı için şuradaki otuz dörde bakacağından burası bir, burası dört kök üç olur. Şuradaki Pisagor teoreminden de yedi olarak bulabiliriz. Yani ya on bir birim ya yedi birimdir. O halde toplam on sekiz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. A B A C'ye eşit ve B C kırk iki olacak şekilde bir A B C üçgeni çizin diyor. Şöyle bir şey olduğunu varsayalım.
A B A C eşit. B C kırk iki. B C üzerinde diyor ki bir D noktası alın ve C de dokuz olsun. Yani şurası dokuz. A noktasının B C uzaklığı on altı birim olduğuna göre. Şuradan şöyle indirdiğimizde burası on altı birimmiş. Şimdi buna göre hareket edelim. <clears throat> Ve diyordu ki ikizkenar üçgen, yani bu buna eşit olacağından kırk ikiyi şurayı yirmi bir olarak bölecek. O zaman buraya on iki kalacak. Bu nokta neydi? D'de. A D'nin birim cinsinden alabileceği farklı değerler toplamı nedir diye sormuş bize. Hemen devam edelim. Birincisi şunu birleştirebiliriz. on iki, on altı, yirmi üçgeni gelir buradaki Pisagor'dan. Şimdi dikkat ederseniz D B C'nin doğru olarak üzerinde verilmiş. İlla B C'nin arasında değil dışında da olabilir. Yani şekil şöyle de olabilirdi. Şu on altıyı buraya indik. Okey. yirmi bir, yirmi bir verdik. Şurası C iken D şurada da olabilirdi. Yani dokuz olacak şekilde. Bizim aradığımız uzunluk burası da olabilirdi. Yani illa içeride olacak diye bir şey yok. Çünkü burayı böyle parantezi kapalı verseydi arada bir yerde olacaktı. O halde A D burası da olabilir. Şimdi şuradaki Pisagor'u düşünelim. Bu da nedir? sekizin iki katıdır. on beşin iki katıdır. Demek ki on yedinin iki katı olabilir. Yani ya yirmidir ya otuz dörttür. Soru bunların toplamını istediği için cevabımız elli dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Soruda diyor ki bir kenar uzunluğu kırk sekiz birim olan A B C eşkenar üçgeni çiziniz. Şöyle bir A B C eşkenar üçgeni olsun. Bir kenar kırk sekiz. Sonra diyor ki B D A C dik olacak şekilde çiz diyor. Çizdim. Dikimizi yazdık. E B B C, ha, burası D oldu bu arada. <clears throat> Ardından E B B C dik olacak şekilde B D E eşkenar üçgenini çiz diyor. Şimdi E noktasını bu tarafta alırsam burada bir eşkenar üçgen oluşturmam mümkün değil. O halde bu tarafta seçmeliyim. Şöyle bir eşkenar üçgen olmalıyım. Şimdi burası otuz dereceydi. Burası da otuz olmalı ki eşkenar üçgen olsun. Ardından E D ile A B'nin kesişim noktasına F olarak adlandıralım. F K E B'ye F, bir de K noktası var. E B'ye dik olacak şekilde çizelim ve belirtelim ki K F nedir diyor. Şimdi bizim bildiklerimiz neler? A B C'nin bir kenarı kırk sekiz ise burası bir kere yirmi dörde yirmi dört diye ayrıldı.
Burası okey. Ardından şimdi E B D'de de otuz otuz ayırdığı için B F burası dik olmak zorunda. Bunu biliyorum. O halde burası altmış derece ise doksan yirmi dörde bakarsa otuz on ikiye bakacak. O zaman buraya otuz altı kaldı. Burası da altmış derece. doksan otuz altıya bakıyorsa burası on sekize bakacak. E soru bizden ne istiyordu? K F'yi. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır.